Konuğumuz Özgür Serhat, gazeteci arkadaşımız stüdyomuzda. Merhaba Özgür arkadaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Doğrusu Besê Hozat ilk açıklama olması itibarıyla önemli. Kendisi de önemli şeyler söylüyor. Ama her şey de çok sıcak. Yani çok net yorumların yapılabileceği bir dönemde de değiliz. Besê Hozat da dikkat çekiyor. İktidarın amacına ilişkin bir özel savaş oyunu, taktik olduğunu belirtiyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle bugün de bazı açıklamalar yapıldı. Dikkat ederseniz Devlet Bahçeli yeni yıl mesajı verirken bir taraftan görüşmeye dönük olumlu şeyler söyledi, önemli olduğunu söyledi. Diğer taraftan ise bilindik klasik jargonunu devam ettirip işte PKK, YPG'ye hayat şansı tanımayacağız, bitireceğiz, yok edeceğiz gibi imhacı bir yaklaşım sergiledi. Bu bağlamda değerlendirdiğimizde nasıl bir tablo var karşımızda?
Evet, 28 Aralık'ta Önder Apo ve DEM heyeti arasında bir görüşme gerçekleştikten sonra gerçekten Kürt Özgürlük Hareketi'nin bu konudaki düşüncesi, yaklaşımı merakla bekleniliyordu. Bu açıdan da dün gece yayınlanan programda Besê Hozat, KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Besê Hozat gerçekten bu konuda çok temel tespitlerde bulundu. Yani başta şu önemli, yani herkes anlamaya çalışıyor şu anda. Türk devleti ne yapmaya çalışıyor? Türk devleti gerçekten, çünkü bir 10 yıl öncesinde de biz benzer şeyleri görmüştük, yaşamıştık. Yani gerçekten bir 10 yıl sonra şu anda geldiğimiz aşamada Türk devleti şu anda Kürt sorunun çözümü konusunda bir kararlılık, bir samimiyet gösterecek mi, göstermeyecek mi? Bu açıdan da yani şimdiye kadar gelişen süreç herkes açısından çok temkinli ele alınıyor. Benim dün akşam izlediğim programda da aslında bu temkinliliği gördüğümü söyleyebilirim. Evet, gerçekten de şu an yapılan açıklamalar, süreci takip ediyoruz. Aslında bu 28 Aralık'ta yapılan görüşme çok daha önce yapılmalıydı. Yani yaklaşık bir aydan fazladır gündemdedir, değil mi? Yani işte ya ha oldu ha olacak, heyette bu kişiler belirlendi. İşte devlet cenahından yok şu anda bizim bütçe görüşmelerimiz var, onlardan sonra yapacağız gibi böyle sürekli erteleyen bir durum söz konusuydu. Aslında tam da bu esnada Suriye'ye bir müdahale söz konusu oldu. Burada Türkiye'nin aktif bir rolü, önce bir rolü oldu. Tam da bu sürece denk geldi aslında. Böyle gittikçe uzatıldı. Bir hafta, iki hafta ertelendi, ertelendi. 28 Aralık'a kadar getirildi. Dolayısıyla da yani sürecin böyle gelişiyor olması şunu düşündürtüyor. Yani gerçekten bu sefer Türkiye devleti bu konuda ciddi bir samimiyet gösterecek mi? Yani bu konuda adım atacak mı? Kürtler de bunu merakla bekliyor. Çünkü yani şu aşamadan sonra, çünkü Kürt halkı o kadar büyük bir direnişin içerisinde ve gerçekten de siyaseti en iyi okuyan halklardan birisidir Kürt halkı. Devletlerin yaklaşımını, şu anda Türkiye Devleti'nin yaklaşımlarını, herhangi bir bakanlığın yaklaşımı ne demek istediğini normal bir aile içerisinde bir anne baba bir çocuk sohbetinde bile bunu çok rahat ele alır ve değerlendirir. Yani böyle politikleşmiş bir halk gerçekliği var Kürtler açısından. Dolayısıyla şu anda aslında asıl tartışılması gereken Kürt, yani Türk devleti ne yapacak? Yani nasıl bir,
Aslında ilginç bir şey var. Orada araya giriyorum. Bahçeli de bugün söyledi. Yani artık sözden eyleme geçme, pratik aşamaya geçme noktasındayız dedi. Fakat bunların hepsini hükümette resmi sorumluluğu olmayan bir Devlet Bahçeli söylüyor. İkincisi pratik aşama ile ilgili hangi adımların atılabileceğine dair de hiçbir şey söylemedi. Onun altında boş bıraktı. Kürt hareketi açısından baktığımızda özellikle pratik aşamadan önce akla gelen nedir? Ne yapılması gerekir?
yani şu nettir, tecritin kaldırılması gerekir. Önder Apo birinci görüşmede Ömer Öcalan'la yaptığı görüşmede kullandığı ilk cümle tecrit devam ediyor cümlesiydi. Besê Hozat'ın da ilk cümlesi şöyle, Önder Apo turnusol kağıdıdır sürece yaklaşım konusunda. Dolayısıyla da eğer gerçekten bu sürecin baş müzakerecisi bu süreci gerçekten çözecek, bu konudaki gerçekten düşünsel olarak, yöntemsel olarak en ehil kişi olan Önder Apo'nun mutlaka koşullarının değişmesi gerekiyor. Yani bu konuda eğer herhangi bir değişim olmadığı müddetçe yani bütün konuşmalar tamamen algıya dönüktür. Bütün konuşmalar, şu anda Türk Devleti'nin yaptığı bütün konuşmalar kendi kamuoyuna dönüktür. Bir pratik adım olmadığı müddetçe Kürt halkı açısından da bir şey yoktur, bir değeri yoktur. Bu yüzden de ilk adım Önder Apo üzerindeki tecritin kaldırılmasıdır. Zaten Kürt halkı bunu uzun zamandır dile getiriyor. Yani tecrit kalkmadan, Önder Apo'nun koşullarına dönük herhangi bir değişim olmadan biz işte gerçekten Türk tarafı bir samimiyet gösterir diye konuşamayız. Bu çok böyle bir kendini kandırmacı olur. Bu süreci doğru okumamak olur. O yüzden şart bellidir. Tecritin kalkmasıdır. Kürt sorunun çözümü konusunda gerçekten hukuki olarak, siyasi olarak, yani sadece bu çözüm, yani bu konuyu tartışmak sadece bir devlet iktidarla tartışacak bir konu da değildir aslında. Muhalefetin, diğer çevrelerin bir bütünün aslında Türkiye toplumunu ilgilendiren bir konudur. Yani onların da bunun bir tarafı bir şey olarak görüş belirtmeye başlaması, bir tartışma ortamının oluşması gerekiyor. Biz bunu 10 yıl önce yaşadık.
10 yıl önce bunlar bir şekilde Türkiye gündemine girmişti, akil adamlar gündemine girmişti. O zaman tartıştığımız şeyler içerisinde bir Dolmabahçe mutabakatı oldu. O zaman tartışılan şeyler içerisinde Önder Apo'nun yanında gitmesi gereken kişiler oldu, kaldığı koşullar tartışıldı. Hatta toplantı odasının değiştirilmesinden tutalım, kaldığı yerin değiştirilmesinden tutalım, bir ev hapsine geçilmesine kadar birçok koşul o zaman biz tartıştık eğer hatırlanırsa. Şimdi bizim geldiğimiz nokta sil baştan mı yani? Yani tekrardan mı, yoksa gerçekten yani biraz insan hem onu düşünüyor, bir sil baştan mı var? Ama diğer yandan da şu çok tehlikeli yani. Şimdi Devlet Bahçeli dediğiniz gibi yani konuşuyor, kendi parti grup toplantısında konuşuyor. Ardından da Erdoğan diyor, evet diyor işte biz katılıyoruz, doğru, işte biz düşüncelerini paylaşıyoruz diyor. Başka bir şey yok. Yani tamamen farazi, yani hayali bir şey dönüyor yani. İnsanların gözlerinin önünde bir tiyatro oynanıyor. İşte Devlet Bahçeli konuşuyor, Erdoğan onaylıyor, arkada bunu dolduracak hiçbir adım yok, hiçbir tartışma yok, hiçbir hukuki gelişim yok. Tecride dönük hiçbir şey yok hala. Önder Apo'nun avukatları, çünkü Önder Apo hatırlanırsa daha önceki aile görüşmesinde de avukatlarının oraya gitmesine ilişkin herhangi bir şey bahsedilmiyor. Çünkü Önder Apo'nun umut hakkının tartışılması gereken bir süreçteyiz. Yargılanmanın tekrar ele alınması gereken birçok şey vardı. Çünkü gerçekten dünya gözleri önünde bir oyun oynandı, bir tiyatro sergilendi. Yani tamamen hukuksuzca, haksızca şeyler, ithamlar Önder Apo'ya dönük gerçekleştirildi. Dolayısıyla da kendine hakkını savunma, hukukunu savunma durumunda olan bir insandır. Avukatlarının yanına gitmesi gerekiyor. Bu bütün aynı durumda olan insanların hakkıdır. Tutuklu her insanın hakkıdır. Önder Apo şunu, yani avukatların mutlaka kendi yanına gelmesi gerektiğini belirtmişti. Yani hukuki olarak bazı şeylerin ele alınması gerektiğini belirtmişti. Şimdi bunların hiçbiri yok. Yani işte eğer Devlet Bahçeli diyorsa bir açıklama olması gerekiyor. O zaman bunun altyapısının hazırlanması gerekir. Yani şimdi biz şey diyemeyiz. Yani Kürtler zayıf bir durumdadır da yok işte Devlet Bahçeli ne diyecek? Yok işte aman Erdoğan ne diyecek? Yok işte ay, yani böyle bir durumu biz şu an yaşamıyoruz. Şu anda asıl ihtiyacı olan AKP-MHP iktidarının geldiği durumdur. Şu anda Kürt sorunu Türkiye'nin en temel, en kalbi yani bu sorunu çözmezse dağılacak durumdadır. Bakın mesela şimdi bizim gözümüzün önünde bir Suriye örneği var. Bir Esad örneği var. Yani gerçekten Beşar Esad Kürtlerle, oradaki özerk yönetimle doğru bir diyalog kursaydı, doğru bir iletişim kursaydı bugün Suriye'nin durumunun böyle olmayacağını biz hepimiz biliyoruz. Çünkü Kürtlerle sorununu çözmeyen, Kürtlerin olduğu hiçbir parça parçalanmaktan kurtulamaz. Yani bu Irak için de geçerlidir, bu İran için de geçerlidir, bu Suriye için de çok geçerlidir.
Suriye için dediğin zaman oradan sormak da istiyorum. Aslında Suriye'de 27 Kasım'dan bu yana bir değişim yaşanıyor. 8 Aralık'tan sonra da Esad gitti. Fakat Türkiye eliyle orada körüklenmek istenen bir Mezhepsel savaş var, etnik savaş var. Ama diğer taraftan da Türkiye Sayın Öcalan üzerinden bir süreç başlatmış gibi görünüp kendi emellerini yaşama geçirmeye çalışıyor. Bu tezat nasıl açıklanabilir? Suriye'de etnik ve mezhepsel savaşın körüklenmesi, daha açık deyimle HTŞ'nin Kürtler ve Aleviler üzerine saldırmasına cevaz verilmesi sorunu daha içinden çıkılmaz bir hale getirmez mi? Bu bağlamda özellikle Sayın Öcalan'ın rolü de çok önemli. O rolle birlikte değerlendirmeni istiyorum. Doğrusu Türkiye'nin de biraz da o rolü bildiği için İmralı üzerinden yeni taktikler belirlediğine dönük görüşler de var. Ne dersiniz?
Elbette yani yakın bir zamanda biz 3. Dünya Savaşı tartışmalarını çok yaptık. Ve şimdi 3. Dünya Savaşı'nın çok farklı bir merhalesini yaşıyoruz. Ve bu 3. Dünya Savaşı içerisinde en çok da aslında kaygılı kesim Türkiye bana ne olacağı yaşıyor. Şimdi bu yeni dizaynda Türkiye'nin rolü değişmiştir. İran'ın rolü de değişmiştir. İsrail'in rolleri de değişmiştir. Roller aslında baştan dizayn ediliyor. Şimdi bu ve Kürtlerin durumu da bu yeniden 3. Dünya Savaşı sonucunda, yani bu yeni oluşumlar içerisinde Kürtlerin durumu da değişecektir. Bu kesindir. Şimdi bundan kendine vazife çıkarma, bundan mesela bu dizayn içerisinde kendine yeni bir edinme amaçlı Türk devletinin çok yoğun çabaları var. Çünkü asıl tehlike aslında Türkiye, demin dediğim bir parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya. Yakın zamanda Türkiye televizyonlarına baktığınızda en çok tartıştıkları bir harita vardı. O haritada küçülen bir Türkiye harita üzerine tartışıyorlardı. Gerçekten burada kafa yoruyorlardı ki kafa yormaları da gerekir. Gerçekten Türkiye'de kendi aydının biraz Türkiye'yi düşünüyorum diyen insanlar kafa yormalı ki Türkiye'nin geleceğinin bu böyle bir parçalanmayla yüz yüze olduğuna dair. Şimdi böyle bir plan geliştirilmişti Orta Doğu için, yeni bir plan söz konusuydu ve burada esas da şey İsrail'in güvenliği zaten. Şimdi Türkiye bu HTŞ'ye, yani bunu yapan planlayan mı, yoksa bu planlamaya eklemlenen mi, yoksa bu planlamada rolü ne, misyonu ne? Belki zamanla bazı belgelerle daha açığa çıkacaktır süreçte. Fakat mevcut haliyle Türkiye'nin yaptığı şey bir uygulayıcılıktır. Kendine verilen rolü yerine getirmektir. Yani 100 yıl önce Türkiye'nin bir rolü vardı. Aslında şu an çok da bir rol verilmek istenmiyor. Sınırlı bir şekilde, çok da dışında da tutulmak istenmiyor. Türkiye bu şekilde yıllardır kendi yanında eğittiği, donattığı, beslediği çeteler üzerinden, şimdi bunların kimisi SMO grubudur, kimisi HTŞ'de yer alanlardır. Suriye'nin bu yeniden dizaynında, Suriye'deki yapılan müdahalede Türkiye bir uygulayıcılık rolü verildi yani. Çünkü Türkiye bu rolü almasaydı durumunun kendisi için çok daha kötü olduğunu biliyordu. Yani eğer burada girmeseydi bu oyuna ki onsuz gelişecekti. Bu da Türkiye'nin 100 yıllık oradaki misyonunu bitirecekti. Dolayısıyla Türkiye bu oyuna aslında ben dahil olmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Dahil olmasaydı, Türkiye deseydi ya ben bunlara karışmıyorum, böyle bir şansı da yoktu zaten. Yani Dahil olamamak gibi bir şey Türkiye'nin önünde zaten yoktu. Belki kimi çevreler Türkiye içerisinde düşünmüş de olabilir, istemiş de olabilirdi. Fakat mevcut Türkiye'nin bu son 20 yıllık geliştirdiği politikalar böyle bir aslında ikinci bir role, ikincil konumda bir roldür. Çünkü birincil bir rol değildir. Türkiye mecbur etmiştir. Fakat bu da Türkiye'yi kurtaracak bir rol değildir. Şimdi Türkiye işte HTŞ İdlib'deki, Türkiye yıllardır İdlib'deydi. Oradaki HTŞ ile ilişkileri biliniyor. Oradaki kişilerin yani sadece Hakan Fidan ve Colani arasındaki ilişkinin samimiyetine bile baksak kaç yıldır gelişen şeyi, yapılan diyalog, ilişkilerin düzeyini anlamak mümkündür. Yani bu zaten söylemlerden de yola çıkarak söyleyebiliriz. Yani bir ciddi diyalog, bir ciddi ilişkilenme durumu söz konusudur. Karşılıklı bunca yıldır yapılan silah yardımları, bunca yıldır yapılan farklı yardımlar, eğitmek, donatmak vesaire Türkiye üzerinden yürütüldü. Siyaseti belirleme Türkiye üzerinden yürütüldü yani. Dolayısıyla şimdi bu böyle bir vazife, yani uluslararası yani camiada terörist olarak ilan edilmiş bir örgütte Türkiye'nin böyle sıkı fıkı ilişkileri ortaya çıktı. Kendileri de itiraf ettiler. Sonra biraz aslında şaşkınlık da yaşadılar. Kimi geri adımlar da oldu. Yok aslında böyle değil, yok şöyle değil. Ancak o Osmanlı duygusu Türkiye'ye yön veren, Türkiye politikasına, Türkiye siyasetçilerine yön veren o yeni Osmanlıcılık duygusunu aşamıyorlar yani. Ne Hakan Fidan bunu aşabiliyor, ne İbrahim Kalın bunu aşabiliyor, ne Erdoğan bunu aşabiliyor. Tam tersine bunu çok daha derinleştiriyorlar. Bu duygu aslında bu düşünce Osmanlı'yı nasıl bitirdiyse bugün aslında Türkiye bitirecek noktadadır. Çok tehlikeli bir dönümdedir şu an Türkiye devleti. HTŞ ile
Aslında korkunç da bir savaşın içine götürüyor.
çok tehlikeli.
Yani hem bölgeyi hem Türkiye'yi. Burada özellikle Sayın Öcalan'ın rolü üzerine ne denebilir?
Elbette şimdi bu savaşın gerçekten önünü almak için bir barışın Türkiye'de yaratılması için aslında en samimi çabayı kendi yaşamını ortaya koyarak gösteren insan elbette ki Önder Apo'dur. Şimdiye kadar hem Kürt-Türk ilişkileri açısından hem de Kürt-Arap ilişkileri açısından da bir mimar olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir yapıcı, olumlu bir rol bütün söylemlerle, bütün siyasetiyle. Şu anda Türkiye'de yaratılmak istenen işte bu Kürt-Türk ilişkilerin geliştirilmesinden bahsediyoruz ya. Yani eğer şu anda Türkiye'de bu Türk-Kürt ilişkilerinin gelişmesi, yani bir 10 yıl önceden kalınan noktadan tekrar devam edilmesi durumu söz konusu olmazsa gerçekten Türkiye çok kötü bir savaşın içine girecek. Yani hem Türkiye açısından geçerlidir hem de bu sınırının diğer tarafındaki Suriye açısından da geçerlidir, İran açısından da geçerlidir. Her yerden etkilenecek pozisyondadır. Dolayısıyla da Türkiye'nin şu anda kendi içerisinde Kürt halkıyla bu yıllardır ertelenen sorunu çözmesi ve ortak bir yaşam, Eşit, özgür bir yaşamın örgütlendiği bir çözümün gelişmesi gerekiyor. Ve gerçekten bu konuda bunu yapabilecek, bu konuda düşünsel yetkinliğe sahip tek insan şu anda Önder Apo'dur. Yani bu konuda yıllar önce geliştirdiği yol haritası vardı, hepimiz okuduk, tartıştık. Yıllar önce 2013-2015'teki barış deklarasyonları vardı. Bütün toplumlara, yani sadece bu Kürt toplumu için değildi yani. Türkiye toplumuna da ulaştırıldı. Hepimiz dinledik. Yani bu konudaki irade, asıl irade sahibinin Önder Apo olduğunu biz hepimiz gördük. Yani o birleştirici gücü olduğunu gördük. Yani şu bir gerçek, yani Önder Apo'dan bir çare gelişmezse, Önder Apo'dan bir söylem gelişmezse Kürt halkı çok daha farklı bir noktada durmaz. Bu bir gerçek yani.
Burada biraz önce siz de değinmiştiniz ama aslında muhalefet açısından da açmak gerektiğine inanıyorum. Türk devletinin bir bütün olarak Sayın Öcalan'a yaklaşımı belli, belirleyici olacak. Ama Türk devleti derken sadece iktidar partisinden filan söz etmiyorum ya da ittifaklarından söz etmiyorum. Muhalefet olup da Türk devlet aklıyla hareket eden kesimlerden de söz ediyorum. Bir bütün olarak değerlendirdiğinizde Sayın Öcalan'ın da özellikle muhalefete dönük çağrılarını da göz önüne getirdiğimizde bu belirleyiciliğe ilişkin ne denebilir? Yani ne yapmaları beklenebilir bundan? Çünkü hala ısrar ve inatla çok eski söylemlere sığınıp onun üzerinden kötü tanımlamalarla bu işin olumsuza gitmesine dönük adım atanlar da var, kendine muhalefet diyenler arasında.
Yani bence gerçek yurtseverlik nedir, gerçek Türkiye yurtseverliği nedir diye bir kere daha kendilerine sormaları gerekir. Yani eğer gerçekten bir aydın, bir siyasetçi kendi halkının, Türkiye halkının, bir Türk'ün çıkarını düşünüyorsa, gerçekten savaşsız, ekonomik olarak refahın olduğu bir Türkiye istiyorsa bunun tek çaresi Türkiye'deki savaşın durdurulmasından, Kürt halkıyla yaratacağı çözümden geçmektedir. Bu konuda gerçekten aydınlarına, siyasetçilerine çok büyük rol düşüyor. Fakat bu egemenlikle bu kodlanmış Türkiye milliyetçi kodlarından ki artık yüzyılımızda birçok yerde bu aşılmıştır. Türkiye aydınının, Türkiye siyasetçisinin, Türkiye sanatçısının, gerçekten Türkiye yurtseverim diyen insanın bu duygudan artık sıyrılması gerekir. Kürtler açısından durum çok daha farklıdır. Yani Kürtler gerçekten bu olayın demin de dedim, yani değerlendirilmesinde böyle takılmış, statükocu, dar, milliyetçi bir yaklaşım bir Kürt açısından söylemek çok zordur. Belki sınırlı bir çevre olabilir.
Ama bu Türkiye açısından, Türk milliyetçileri açısından bu milliyetçiliklerinden bir an önce sıyrılmaları ve gerçek Türkiye yurtseverliğini yerine getirmeleri gerekiyor.
Sağ milliyetçiler sıyrılıyor da sol milliyetçilerde sorun var. En büyük sorun o.
Sol milliyetçiler de gerçekten bu konuda dar, çıkarcı yaklaşımlarından, yani şunu mesela CHP seçimlerde gerçekten birinci parti olarak çıktı. Ve bu birinci parti olması sadece kendi gücü, yani kendi başarısı olarak bakmak yanlış olur. Bu konuda gerçekten Kürt halkının bu politik bilincinin çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Fakat eğer gerçekten CHP bir, yani bu daha önce kendisi için biçtiği bir misyon vardı, bunu devam ettirmek istiyorsa Kürt sorunu konusunda, Kürt sorunun çözümü konusunda ciddi adımların sahibi olması gerekiyor. Evet. Mesela bu yönü şimdiye kadar tek böyle etkili bir şey Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir, tamam. Şeffaf olması gerektiğini söylediler, tamam, güzel söylenmeli. Ama CHP olarak da biz bunların geliştirilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bizim böyle bir planımız var. Biz de gidip görmek istiyoruz, biz de ziyaret etmek istiyoruz gibi şeyler de gelişebilir. Cesaretli olmaları gerekir. Bugün eğer cesaretli yaklaşmazsa CHP gerçekten Türkiye halkına büyük kaybettirebilir de yani. Bence CHP'nin de, sadece CHP'nin değil diğer partilerin de bu sorumlulukla gerçekten bir Türkiye yurtseverliği bilinciyle yaklaşması gerektiğini düşünüyorum.
Peki. Sanırım yeni yılda da o partilerle Sayın Öcalan'ın talebi üzerinde de görüşmeler gerçekleştirilecek. O görüşmeleri de hep birlikte takip edeceğiz. Çok teşekkürler Özgür Serhat. Zaman ayırdın yayınımıza katıldın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bütün Kürt halkının, bütün Türkiye halkının, bütün özgürlük ve demokrasi isteyen halkların da yeni yılını buradan kutlamak istiyorum.
Çok sağ ol. Teşekkürler.